Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte bu hatayı alıyorsanız G T A beş Online Rockstar Games'te artık Social Club'da neyse bu hatayı alıyorsanız hızlı bir şekilde sizlere çözümünü göstereceğim. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Videoyu acil bir şekilde çekiyorum, lafı fazla uzatmayacağım. Bu hatayı alıyorsunuz biliyorum. Ben de dün almaya başladım. Diğer bilgisayar ama bu bilgisayarda değil. Öncelikle hatanın sorunu internet ile alakalıdır. Dilerseniz modeminize on saniye reset tuşuna basılı tutarak I P adresinizi değiştirebilirsiniz. Hiç bunları uğraşmanıza da bile gerek yok. V P N programını indirin. Sizlere tavsiyem soldaki bilgisayardan bir bakayım. Proton V P N. Bakayım Proton mu? Aynen. Proton V P N'den free bir şekilde indirebilirsiniz. V P N'i çalıştırdıktan sonra farklı bir I P adresiyle farklı bir yerden bağlanıyormuş gibi kendinizi gösterirseniz eğer Rockstar Games'e çift tıkladığınızda açılacaktır. Bu hatayı almayacaksınız. Benim soldaki bilgisayarımda alıyordu, sağdaki bilgisayarda almıyordu. Devamlı böyle olup işte tekrar çalıştırıp evet, no, yes, evet, hayır, evet, hayır, evet, hayır. Sonrasında hop bu hata çıkıyordu. Sizlerde de muhtemelen böyle bir şey oluyordur bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar. Çok kolay V P N'inizi yani V P N programınızı indirin. V P N çalıştırın. Sonrasında Rockstar Games güncellenecektir. V P N'i kapatabilirsiniz veya en güzel şekilde de modeminizi reset atın, I P adresinizi değişsin ve internet aile koruma paylaşımınızı kapatmayı öneriyoruz arkadaşlar. Yani aile korumanızı kapatınız. Sonrasında bu hatalar gidecektir. Şunu da söyleyeyim. Eğer hiç ban yemek istemiyorsanız ve ban yemekten korkuyorsanız bizden çok ucuz bir şekilde G T A beş online hilesi satın alabilirsiniz. Asla ve asla ban yeme riskiniz yoktur. Bizim sitemize geliyorsunuz. ömer d m n nokta com sitemize ve bu siteden arkadaşlar G T A beş hizmetlerini tıklıyorsunuz. Burada para paketleri, level paketleri, unlock paketleri, banka research paketleri, çip paketler, özel paketler, hata çözümleri, K D editör, yüzde yüz save dosyası, D L C, online hesap satışı ve bad sport. Şunu söyleyeyim. Bu hatadan farklı bir hata alıyorsanız bizlerden alert hatası satın alabilirsiniz. Hata alıyorsunuz, biz bütün hataları çözebiliyoruz. G T A'daki tüm hataları çözebiliyoruz arkadaşlar. Para paketlerini hiçbir şekilde ban yeme riskiniz yoktur. doksan milyona kadar alabilirsiniz. iki günde bir alabilirsiniz. Tavsiyemizdir, doksan üzeri risk taşımaktadır. Bilginiz olsun. Level paketlerinde hiçbir şekilde ban yeme riskiniz yoktur. Bunker Research'ta da aynı şekilde. Unlock paketlerde de aynı şekilde arkadaşlar. Diamond Casino Chip'te de hiçbir şekilde ban yeme riskiniz yoktur. Özel paketlerden de satın alabilirsiniz. Dediğim gibi hata alıyorsunuz, farklı bir hata, bunları da çözebiliyoruz. Ve karakterin K D'sini arttırabiliyoruz. Story modunuzu fullleyebiliyoruz. D L C paketleri tüm ne varsa hepsini fullleyebiliyoruz. Hiç G T A beş hesabınız yoksa online almak istiyorsunuz veya ban yediyseniz bizlerden çok ucuz bir şekilde satın alabilirsiniz. Full dolu veya boş olarak veya random olarak. Ya da kafanızda böyle bir enayi şapkası varsa, ban yani hile yaptıysanız böyle kafanızda bad sport olduysa bunu da kaldırabiliyoruz. Beni izlediğiniz teşekkürler ve günler. Eğer hoşunuza gittiyse, çözüldüyse beğenip abone olmayı ve yorum kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.